Sayın Başkan, çok değerli katılımcılar, misafirler, konuşmaya başlamadan önce en içten sevgilerimi sunar, muhabbetlerimi iletirim. Tebliğimizin konusu Antalya'da Han ve Kervansaray'da yer alan Selçuklu kitabelerin kültürel yönden tetkiki. Selçuklu sultanları iktisadi kültürel kalkınmayı sağlamak için uyguladığı sistemli ve ulaşım politikaları Anadolu'da hanların varlığını ortaya çıkartmıştı. Han ve ribat adıyla kullanılan kervansaraylar ticari, sosyal, kültürel anlamda pek çok paylaşımın yaşandığı abidevi duraklarıydı. Selçuklar kendi değerlerini fiziki ortamda inşa edilen yapılara işleniyor ve coğrafyayı etkili bir varlık haline getiriyordu. Aynı zamanda kültürel coğrafyanın temellerini atıyordu. Kültürel coğrafyanın içerisinde yer alan köprü ve hanlar Selçuklu'nun coğrafya üzerinde bıraktığı izler olduğu söylenebilir. Antalya'da ticaret ve kültürün gelişmesini bu bağlamda değerlendirilmesi gerekiyordu. Hanlar hakkında farklı disiplinler ile değişik yönler ele alınmış, incelenmiş olsa da bu konuda yeni bakış açılarının ortaya çıkarılması ve bilimsel zeminde yeniden tartışmaların ortaya çıkarılması amaçlanmıştı. Antalya'nın fethi Selçuklular için bir onur meselesi haline gelmişti. 1. Gıyasettin Keyhüsrev genişleme ve güçlenme politika kapsamında Antalya fethedilecekti. Hüsamettin lakaplı Yavlak Arslan Selçuklu sancağını surlara dikecekti. Kaynaklarda Antalya'nın fethi olarak 5 Mart 1207 olarak kabul edilmişti. Selçuklar Antalya'yı fethettiğinde kent harabe durumundaydı. Bizans döneminde Antalya'nın büyümediği söylenebilir. Antalya'da bulunan güçlü sur inşası ve buna bağlı savunması Antalya'nın gelişmişliğini yansıtmıyordu. Antalya'nın fethi sonrasında vergi muafiyeti getirilmiş, Antalya'da bir Selçuklu hakimiyeti, Selçuklu ile Avrupa arasında deniz ticari ilişkilerin ortaya çıkmasını sağlamıştı. Akdeniz'deki uluslararası ticarete dahil olmuştu. Selçukluların ekonomik açıdan kuvvetlenmesini, yükselişini hızlandırıyordu. Selçuklular yol, köprü, han gibi imar faaliyetleriyle Konya ile Antalya arasında bağlantıyı gerçekleştiriyor ve Akdeniz'e etkinliğini, Akdeniz'e kadar etkinliğini artırıyordu. Kıbrıs, Batı Doğu ticaretinin üssü haline gelmişti. Kıbrıs'ta toplanan ticari mallar Antalya üzerinden Konya'ya transfer ediliyor ve Sinop, Samsun'a ulaşıyor. Anadolu'da bir Selçuklu çağı başlamış oluyordu. Selçuklu çağında Sinop ve Antalya'yı birleştiren çizginin doğusunda kalan bölgeler Anadolu'nun en gelişmiş alanı olarak ortaya çıkıyordu. Anadolu Selçuklu çağının en önemli unsurları olan yol, köprü, hanlar oluşturuyordu. Hanların çoğunluğu Kayseri, Sivas, Erzincan, Erzurum, Antalya'da inşa edilmişti. Antalya ve Alanya hanlarla donatılması suretiyle başkent Konya odaklı Anadolu ulaşım ağıyla bütünleşiyor. Böylece Antalya Doğu Akdeniz'in ticaret merkezine yükseliyordu. Antalya'da yapılan başlıca hanlar Evdirhan, Kırgöz Han, Alarhan, İncirhan, Köprühan, Sarafşahan, Kargıhan, Kırgızlarhan, Kırgızhan, Tibükhan, Küllükhan, Küçük Yenice, Bazarhan, Korkuteli Han, Tahtalıbeli Han gibi hanları sayabiliriz. Şimdi bu hanların, bu kervan ve sarayların, han ve kervan saraylarının kültürel yönden incelenmesine geçelim. Selçuklu doğaya karşı sevgi ve saygılarını mekanların etrafında oluşturduğu sosyal ve kültürel ortamlara yansıtıyordu. Evdir ve Kırgöz gibi hanların çevresindeki su kanalların varlığı tarım ve bahçe faaliyetleri yapıldığını ortaya koyuyordu. Selçukların bütün canlılara saygısını Kırkgöz Han'ın kitabesindeki buraya gelip giden bütün canlılar misafirlere uygun bir sığınak olması içindir sözüyle doğrulanıyordu. Sadece ticari faaliyetlerde bulunan misafirlere yönelik hanlar inşa edilmiyordu. Selçuklu sultanlar bütün canlıların koruyucusu, hamisi olarak kendini görüyordu. Bu temel anlayışını dünyanın kemeri olarak adlandırılmıştı. Doğa, sosyal, kültürel içerikli meydana getirdiği hanlara yansıtılmıştı. Alarhan kitabesi iki yanda ve altta aslan başlı iki konsola binen bu çerçeve içine alınmıştı. Selçuklu sultanları Anadolu'daki hakimiyetinin kendisinde ve bütün canlıların hamisi olduğunu aslan figürüyle yansıtmak istiyordu.
Selçuklu sultanlarının egemenlik anlayışı dünyayı imar ve toplumu ihya düşüncesine dayanıyordu. Toplumun ihya düşüncesi günah işlemekten kaçınan ve Allah'ın kurallarına bağlı bir toplum oluşturma amacıydı. Selçuklu sultanlarının egemenliğinin tamamlayıcısı olarak kültürel işlevlerden biri de hanlardı. Selçuklu sultanları toplumun günah işlemesine neden olacak ortamları ortadan kaldırmak için bütün canlıların uygun sığınacağı olacak şekilde mimari yönden hayranlık hissi uyandıran hanlar inşa ediyordu. Çünkü Selçuklu sultanları dünyanın ve dinin ismeti olarak kendilerini görüyorlardı. Topluma yapacağı hizmetlerde saltanat mülkünün daim olacağı inancını taşıyordu. Bu inanç mimari teknolojiye ve sanatsal güçlerle destekleniyordu. Hanların taş kapıları adeta tabela gibi yerleşiyordu. <clears throat> Kırköz Han kitabesindeki hükümdarlık alametleri taç, sancak ve kuşağın sahibi tasvirler vardı. Bu bilgi kaynaklarının süsleme sanatları unsurları kullanmak suretiyle verilmesi kendini ziyaret edenlerin ruhlarında, zihinlerinde uyarım oluşturuyor ve sultana karşı manevi bir bağlılığını artırıyordu. Bilgi ve süsleme sanatını tek bir eser üzerinde birleştirilmesi Selçuklu sanat dehasını yansıttığı söylenebilir. Selçuklu dönemi Antalya bölgesindeki hanların kitabelerinde içerik olarak bazı değerler kullanılıyordu. Genellikle Selçuklu sultanlarının egemenliğini tamamlayıcısı ve topluma hizmet anlayışını destekleyici değerler kullanılıyordu. Kitabelerde toplum hizmet anlayışını destekleyici bilgiler sosyal devlet anlayışını da yansıtıyordu. Antalya Han kitabelerindeki sultanlar Ebu'l-Feth, yani fetihlerin babası ismiyle anılmıştı. Kıyasettin Din ve Dünya, İzzettin, Şan, Şah, Arap ve Acep sultanların efendisi, karanın ve denizin efendisi, dünyada Allah'ın gölgesi, din ve dünyanın yardımcısı, dünyanın ve dinin ulusu, şehirlerin fatihi gibi ifadeler kullanılıyordu. İncirhan kitabesindeki zamanın Zulkarni ve 2. İskender benzetmeleri bu dönemin hükümdarı Gıyasettin, 2. Gıyasettin Keyhüsrev için kullanılmıştı. İncirhan kitabesindeki zamanın Zulkarni unvanı, Köprübaşı kitabesinde zamanın Zulkarni, 2. İskender, Ulu, Uğurlu, Padişah unvanları kullanılıyordu.
Kitabelerdeki o Zulkarneyn 2. İskender ünvanlarının kullanması Selçuklu Sultanı'nın meşrutiyet ve otoriter varlığını güçlendirmeye yönelik olduğu söylenebilir. Tarihte Zulkarneyn yeryüzünü fesada boğan kavme karşı yapılan bir mücadeleyi anlatıyordu. Zulkarneyn mücadelesiyle yeryüzünü fesatı ortadan kaldırmış ve düzeni. Selçuklu sultanları Anadolu'daki siyasi üstünlüğü sağlayan Moğolları Zulkarneyn'in mücadele ettiği bir kavme benzetilmiş. Selçuklu sultanları o kavme mücadele eden Zulkarneyn'e benzetilmek suretiyle Anadolu tabanında siyasi meşrutiyetini artırmaya ve güçlendirmeye çalışmıştı. Kitabelerde yer alan Allah'ın her iki alemde gölgesi, ufukların sultanı gibi ünvanlar Selçuklu medeniyetinin zihin anlayışına yapılan vurguydu. Köse Dağı Savaşı'ndan sonra Anadolu'da siyasi üstünlüğü kuran Moğol İlhanlı medeniyetinin zihin anlayışına karşı bir savunmaydı. İkinci Gıyasettin Keyhüsrev siyasi olarak zayıflayan Selçuklu medeniyet üstünlüğünü ve etkisini artırmak için daha büyük kitabeler yaptırıyordu. Selçuklu medeniyetinin zihin yapısını yansıtan içeriklere desteklenmiş Şarapsız Han kitabesinin Tövbe suresinin 18. ayetinin ilk kısmı olan Allah'ın mescitlerini ancak Allah ve ahiret gününe iman edenler imar ederler beyanına vurgu yapılmıştı. Ve sultan halk arasında müşterek bir din bağı yansıtılıyordu. Böylece Selçuklu sultanları Anadolu'da üstünlük sağlayan Moğollara karşı halkın desteğini almaya çalışıyordu. Alara Han doğu duvarında yekpare taştan oyma istiridye formu kullanılmıştı. İstiridye yeniden doğuşun simgesiydi. Anadolu'da yeniden doğuşun kurucusu olan Selçuklu sultanlarının olduğu vurgusu yapılmak isteniyordu. Selçuklu Türkler Malazgirt Meydan Savaşı'ndan sonra İstiridye motifini Anadolu'ya taşımış, birçok cami, han, medrese gibi yapılarda kullanılan istiridye motifi Türk devri mimarisinde yeniden hayat bulmuştu. İstiridye içinde inci nedeniyle bir hazine saklandığı görüşü çerçevesinde değerlendirilmiş. Tasavvufta dür kelimesiyle itaat etmek, insanı kamil ve Hazreti Muhammed'e ifade edilmekte. Arapçada dür kelimesi inci anlamında kullanılır.
Dür-i yetim ile Hazreti Muhammed ve insanı kamil anlatmak isteniyordu. İnsanın Tanrı'ya kavuşması İsriyette ilişkilendirilmiş, İsriyette düşman gördüğü çakıl ve kum tanelerine sedefi salgılama sonucunda inciyi oluşturuyordu. İnsan da nefsini düşman olarak algılayıp Allah'a yöneldiğinde nura ulaşır. Yani insanı kamil olur. Bir başka ifadeyle insan varlığında inciye ulaşır, yeniden doğardı. Alara Han tonozunun merkezinde yer alan ortası delik, sekizgen biçimli kilit taşının delik olan kısmının etrafında işlenmiş 16 kollu yıldız motifi insanın insanı kamil olma yolunda gerçekleştirdiği davranışları anlatıyordu. Selçuklu sultanlarının zihin yapısını ve yönetim anlayışını derinlemesine anlamak için mimari yapılarda yer alan kitabeler büyük önem taşıyordu. Kitabeler dönemin siyasi, sosyal, kültürel, sanat dokusunu yansıtan nadide kaynaklardı. Kitabelerde yer alan bilgiler dönemin medeniyet zihin yapısını araştırmasında çok önemli bir kaynak niteliğini taşıyordu. Selçuklar tarafından Antalya'da inşa edilen kitabelerinin titizlikle araştırılması, elde edilen bilgilerin dönemin sosyal ve kültürel dokusunun ortaya konulması bakımından önemlidir. Selçuklu Türk tarihinin aydınlanmasında kitabelerin sağladığı bilgilerin derinlemesine araştırılması, geçmişin izlerini günümüze taşımak ve kültürel miras korumak açısından da büyük önem arz etmektedir ve beni dinlediğiniz için teşekkür